Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eda. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Temu'dan aldıklarım ve son zamanlarda yaptığım alışverişlerim videosunu çekeceğim. Yaklaşık üç haftadır bu videoyu çekmek için bir şeyler biriktiriyorum. Dayanamayıp açtığım paketler oldu ama burada sıfırdan hiç açmamışım gibi sizinle beraber tekrardan açacağım. O poşetin içine tekrardan koydum hepsini, merak etmeyin. Bu arada dün böyle bir çiçek aldım. Buradan sevgilime çok teşekkür ederim. Göstermek istedim. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi ilk önce Temu'dan gelen büyük paketi elime aldım. Bunun içinde altı tane ürün var. Şimdi hepsini tek tek inceleyeceğiz sizinle beraber. Şimdi ilk ürünümüz bu. Ben daha kaliteli videolar üretebilmek için bir kulaklık, ay kulaklık diyorum, mikrofon alma gereğinde bulundum. Fakat mikrofonları araştırdığımda birazcık tuzlulardı Türkiye'de. Ben de dedim ki neden Temu'dan almıyorum? Fiyatı gayet uygun. Denerim, en kötü param çöp olur ve aldım. Bakar mısınız? Henüz jelatini çıkarmadım sizinle birlikte çıkaralım diye ve birazdan takıp test edeceğiz ses kalitesini bu şekilde. Ve çok özeniyordum böyle mikrofonların tüylü olmasına. O yüzden bir tane de mikrofon tüyü söyledim. Bunu buna takarak kendimce yeni bir mikrofon oluşturacağım. Neden olmasın çünkü yani. Niye o kadar çok para veriyorum? Ya tabii ki onları da alırım ama biraz daha izlenmem gerek o tür büyük e, maliyetler harcamam için videoya. O yüzden şimdilik bunu idare edeceğiz. Ama ses kalitesini merak ediyorum. Henüz ben de denemedim tam. Bakalım. Bu arada bu görüntü kalitesinde de gördüğünüz son video. Çünkü telefon sipariş ettim ve iPhone on beşe geçiyorum. Şu an kullandığım telefon iPhone on bir'de. Onunla ilgili deneyimlerimi de isterseniz sonrasında paylaşırım. Perşembe günü elime ulaşmış olacak telefon. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Yani bu, bu telefonla çektiğim son YouTube videom. Yani hep daha güzel videolar çekebilmek için şu anda minik kendi çapımda bir savaş veriyorum. Bir çaba gösteriyorum. Bu yüzden videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Konuşamıyorum, çok utandım. Neyse, ilk defa böyle bir şey istiyorum bu arada. Hadi mikrofonu deneyelim. Şimdi bunun bu parçası, galiba alıcı diye adlandırılan parçasını telefonun şarj girişine takıyorsunuz. Sonra bunu da açma kapama tuşu var direkt şu arkasında. Oradan açarak direkt video çekmeye başlayabiliyorsunuz. Sesinizi algılıyor. Şimdi bir deneyeceğim. Bir de bir tüysüz deneyelim mikrofon tüyü olmadan. O çünkü rüzgar engelleyici olarak geçiyor. O hışırtıyı falan filan da engelliyor. Bayağı işe yarar diye düşünüyorum o yüzden. İlk önce onsuz deneyelim. Sonra onu takıp tekrar deneyelim.
Evet, mikrofonu bağladım ve sesim şu anda bu şekilde geliyor. Çok yaklaştırırsam birazcık kötü geliyor muhtemelen. Şimdi kendime bir kontrol edeceğim videoyu durdurup. Çünkü ben de dediğim gibi daha önce ses kalitesini çok inceleyemedim. Bir de şimdi o az önceki tüyü takıp geleceğim. O rüzgar engelleyici ve ağzımdaki haşır huşur sesleri şu an duyuyorsunuzdur muhtemelen. Onu takınca duymayacaksınız birazdan. Şimdi onu bir deneyip geliyorum. Arkadaşlar taktım ve çok tatlı oldu. Şunun tatlına bakın. Sesim nasıl oldu, ne gibi bir fark var tam olarak şu anda kestiremiyorum. Fakat görüntüsü çok hoş ve beni gayet tatmin etti yani. Ee, şimdi bunu kullanacağım bazen ama bazen de kullanmayacağım. Çünkü bence mikrofon videoların samimiyetini birazcık da olsa öldüren bir şey. O yüzden sürekli tercih edeceğimi sanmıyorum. Ama bugün burada kalsın. Çünkü bu alışverişimde aldık. Ve ikisinin arasındaki ses farkını söyleyin. Ee, hem mikrofonsuz mu daha iyi hem mikrofonum daha iyi diye, hem de tüylü mü daha iyi yoksa tüysüz mü daha iyi diye belirtebilirsiniz fikrinizi. Az önceki video o kadar <laughs> hışırtılı çıkmış ki çünkü sürekli oynamışım ama sabit kalınca daha iyi diye düşünüyorum. Çünkü en son güzel olmuş sesi. Hiç yoktan iyidir. Şimdi aldıklarıma geçiyoruz. Bu arada fiyatını söylemeyi unuttum. Bu tüyü kırk T L'ye aldım. Bu mi-, mikrofonu da yüz elli T L gibi bir fiyata aldım. Video sonunda ekran görüntülerini falan koyacağım. Verginin ne kadar tuttuğu, alışverişin ne kadar tuttuğu vesaire. Hepsini oradan inceleyebileceksiniz. Çok tatlı duruyor ya. Çok sevdim gerçekten mikrofonu. Neyse, diğer ürünlerimize geçelim. Şimdi malum yaz geldi. Bikini takımı aldım iki tane Temu'dan ve gerçekten nasıl gelecekleriyle alakalı şüphelerim vardı. Şimdi ilkini gösteriyorum hazırsanız. Şimdi ilki bu şekilde bir e, bikini takımı lacivert. Açıyoruz hemen sizinle birlikte. Şimdi çok kaliteli gerçekten. Kumaşı tam bir mayo kumaşı. Bu arada bu mikrofonu kapatacağım ben. Muhtemelen çok hışırtılı duyuyorsunuz şu an poşet seslerinden. Ama yine de görsel olarak burada kalsın. <laughs> Geliyorum kapatıp. Evet, bundan bahsediyordum. Kumaş çok güzel, renginde bayıldım ve fotoğrafta gördüğü gibiydi, göründüğü gibiydi gerçekten. Bunun altı biraz büyük gibi geldi gözüme ama giyince çok güzel bir Brezilyan bikini olduğunu anladım. Bunu o yüzden bayağı sevdim. Hatta ben bunu giydim, aramızda kalsın. Yani çok memnunum bundan. Almak isterseniz çok açık da bir bikini değil ve balkon, balkonlu, balkonet deniliyor ya bunlara, onlardan. Yani güzel, gayet toparlayıcı. Bunu bayağı sevdim. Fiyatını hatırlamıyorum. Video sonunda olacak ama oradan bakabilirsiniz.
Şimdi ikinci olarak böyle bir balon gözükmüyor. Balon etek aldım. Çok seviyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Ama şortlusunu Türkiye'de bulmak konusunda biraz zorlandım. Ben de Temu'dan aldım. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Kombinlerle o kadar güzel duruyor ki. Çok güzel böyle içi şortlu. Şortu da kısa değil hani içindeki. Ben çok kısa gelir diye düşünmüştüm onu ama o kadar kısa gelmedi. Bununla şöyle bir kombin yapmayı düşünüyorum. Tayland'da aldığımız bir futbol takımı forması var. Onunla altına mavi sambalarımla bir e, kombin yapıp Instagram'a post çekilmeyi düşünüyorum. Ee, Instagram'dan beni takip etmiyorsanız o yüzden takip edebilirsiniz. Oradan kombini görmüş olursunuz. Bundan çok memnunum gerçekten. Gönül rahatlığıyla bunu alabilirsiniz siz de. Çok tatlı duruyor. Altına böyle yazlık sandaletlerle falan da çok şık durur yani kısa topuklularla. Çok sevdim. Şimdi dördüncü parça oluyor galiba. Mikrofonun, mikrofonun tüyü, bikini takımım, ee, balon eteğim ve beşinci parçaya geçiyoruz şimdi. Bilirsiniz ki ilk alışverişimde de bir kemer almıştım ve size o kemerle yapılabilecek bir sürü kombinden bahsetmiştim. Burada yine bu sefer gümüş bir kemer tercih ettim. Gerçekten bu kemerler bayağı kombin kurtarıcı diyebilirim. Neye takarsanız takın o kombini anında şıklaştırıyor. Bambaşka bir şeye çeviriyor. O yüzden bu sefer de gümüşünü almak istedim. Şimdi kemeri de gösterdiğimize göre diğer bikini takımımıza geçelim. Ben gerçekten bir mavi bağımlısıyım hele bu yaz. Her şeyimi mavi alıyorum. Bu diğer bikini takımım. Şimdi bu indirime girmiş, tamam mı? Ve ben bunu o an bir sürü bikinin arasından seçip hemen almak istedim. Ne kadar tatlı. Şuralarda inci detayları var. Hani Türkiye'de böyle bir bikini takımı almak isteseniz gerçekten e, bin liradan aşağı vermezsiniz. Ki bin bile uygun diyorum bence. Pent'te bikini üstleri bile şu anda dokuz yüz elli T L ya da bikini altları sadece altı yüz yedi yüz T L iken Temu'dan bu ikisini gayet uyguna aldım. Bu, bu arada bunun bu kadar küçük gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten poponuzu kapatıyor. Ve çok tatlı bir bikini takımı. Yani bunu da çok beğendim. Şu şekilde duruyor duruşu. Üstüme gösteremeyeceğim ama bu klasik bildiğimiz e, bikinilerden. Ama pedli, içinde ped var ve pedini çıkartabiliyorsunuz isterseniz. Bundan da çok memnunum. Hele bunun altını o kadar çok sevdim ki yani dümdüz beyaz bir bikiniyle bile bir gün bunu kombinleyebilirim. Bir bikini üstüyle pardon. Şimdi Temu'dan aldıklarım bu alışverişimde bu kadar arkadaşlar. Zaten ben bu alışverişi sırf mikrofonu alabilmek için yaptım. Ama bikini takımını da tabii ki almak istiyordum. O yüzden e, böyle bir alışverişi gerekli gördüm kendimce. Eteğe gerek var mıydı? Hayır, yoktu ama eteği de çok beğendim. O yüzden bu alışverişime de on üzerinden bir dokuz verebilirim. Bir puan da iki haftadan daha fazla sürede geldiği için kırıyorum bu sefer. Geçen siparişim daha erken gelmiştim. Neyse şimdi e, size birkaç parça daha bir şey göstereceğim.
Şimdi ben bunu Temu'da çok görüyordum. Bunu göstereceğim evet. Çünkü gerçekten hayat kurtarıcı. Bu mini fan diye geçiyor. Minik bir e, vantilatör aslına bakarsanız. Ama ben bunu Temu'dan almadım. Ama aynısı Temu'da da satılıyor arkadaşlar. E, iki yüz seksen T L'ye bir telefoncudan aldım. Bakın iki farklı modu var ve bu modu böyle mavi ışık veriyor. Hani konserlere, festivallere gittiğimde böyle iki dakikada serinlemek için kullanabilirim diye düşündüm. Yani bunu zaten satan adam da Temu'dan almış. Temu'da bu var. O yüzden buna bakabilirsiniz. Bayağı sevdim bunu. Çok tatlı bir şey bence ve iki yüz seksen T L, yani bir yemek parası bile değil. Ee, şimdi aslında bunun ayrı bir videosunu mu çeksem tam emin olamamakla beraber ben kendime Dyson alacağım diyordum ya size. Dyson almaya gittiğimde kadın beni bu markanın setine ikna etti. Bu da havayla çalışan bir set. Yani Dyson mantığında aynı. Ve orada ben bunu saçıma denedim. Ve kadın çok güzel bir şekilde benim saçlarımı yaptı arkadaşlar. Ya bundan memnunum şu anda ve üç bin dört yüz T L aldım sadece. Yani Dyson arasında ne kadar çok fark var düşünün. Bundan bayağı memnunum. Bunun ayrı bir videosunu mu çeksem bilmiyorum. Ee, içinde üç farklı başlık var. Bu kurutma başlığı, şu düzleştirme başlığı, bu da bukle başlığı bu ikisi. Genelde bu pembe olanı kullanıyorum. Ve şu anlık gayet memnunum. Şu an saçımda yok ama mesela önüne onunla şekil veriyorum çoğu zaman. Yine bununla şekil vermiştim önüme. Çok güzel yapıyor. Ee, bunun detaylı videosunu çekerim size isterseniz. Şimdi bu videoda bahsedersem bu video çok uzun olur çünkü. O yüzden bir kenara bunu ayırıyorum ama bu da son zamanlarda aldıklarımdan bir tanesi. Şimdi bikinileri gösterdim ya. Onların üstüne şöyle iki tane pareo aldım. Bunları Trendyol'dan aldım bu arada. yüz T L'ydi ikisi beraber. Çok uygun. Şimdi bunlar böyle düz bir e, kumaş parçası aslında. Fakat e, bayağı iş göreceğini düşünüyorum. Özellikle o mavi açık renk bikininin üstüne şu beyaz pareoyu bağlayıp bir e, poz çekilmeyi düşünüyorum. Çünkü bikinili bir tatil fotoğrafım olsun çok isterim. Tabii ki çok açık olmamak şartıyla. O yüzden bunu bağlayacağım. E, gayet güzel. İç çok göstermiyor. Hani tamamen de kapatmıyor. Kalın bir kumaşı yok. Ve iki tanesinin yüz T L olması gerçekten çok iyi. Trendyol'dan alabilirsiniz. Aynısı Temu'da da vardı fakat e, sepet tutarım geçtiği için onu ekleyememiştim sepetime. E, buradan aldım. Gayet memnunum. Bunu da koyarım aşağı, bakabilirsiniz. Son olarak şimdi arkadaşlar ben bu arada dişlerime takmış durumdayım. O yüzden şöyle Rossmann'dan iki tane doktor White markalı diye olduğunu düşündüğüm ürün aldım. Bunlar diş temizleme mendili. Atıyorum dışarıdasınız, iştesiniz ya da okuldasınız. Dişinizi fırçalayamıyorsunuz o an. Bunlar diş temizleme mendili. Böyle elinize geçiriyorsunuz zımpara gibi fıtı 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 fıtı. Dişlerinizi temizliyorsunuz ve size yemin ederim iki ton açıyor. Bu arada reklam değil. Gerçekten tamamen kendi paramla aldım. Bu ara buna taktım, bağımlılığım gerçekten. Bu çok güzel ve ben bunu içinde yedi tane var, yüz T L'ye aldım. Bunun fiyatı çok uygun. Hani bunu denemeseniz bile, bu çünkü biraz pahalı bir şey. Bunu deneyin. Bundan gerçekten memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Naneli, ferahlatıyor aynı zamanda ağzı. Bakın su ve fırça gerektirmediği için gayet ideal ve güzel bir ürün. Bayağı memnunum bundan. iki ton beyazlatıyor dişleri anında. Tabii geçici bir etki muhtemelen ama o an hissediyorsunuz beyazladığını dişlerinizin. Şimdi bundan bahsedeyim. Bu da on tane diş bandı. Bunu dişinize takıyorsunuz jelatinini çıkartıp. Hem alt için hem üst için ayrı ayrı jelatin var bir tanesinde. Yani toplam on tane alt üst alt üst şeklinde. Bu bir tık daha pahalı ama bunun etkisi daha güzel. Bunu dişinize yapıştırıp bant şeklinde altmış dakika boyunca bekletiyorsunuz. Ben, ben kırk beş dakika bir saat bekletiyorum genelde ve iki kez kullandım. Gerçekten o kadar çok ton farkı oluyor ki ve hani bu gerçekten eczane ürünü belli yani. Ben bunu bilmiyordum eczanelerde satıldığını, da rastgele denk geldi. Şöyle bir şey koymuşlar içine hatta. Burada diş derecenizi işte eczanede rapor edip galiba ona göre satıyorlar. Bayağı bir beyazlama sağlıyor dişlerde. Bundan da çok memnunum. Bunu da alabilirsiniz. Size şu şekilde göstereyim. İçinde bantlar var işte. Burada nasıl kullanacağınızı da yapıyor, yazıyor. Bir ara videoda beraber de yapabiliriz. Neyse, alışverişim bu kadardı. Daha fazla aldığım şeyler var ama onlar kişisel bakım ürünleri birazcık işte. Yok jilet venüsler, yok e, deodorantlar falan filan. Onları göstermek istemiyorum pek o yüzden ama gratis'te güzel bir indirim yakaladım. Oradan da bayağı alışveriş yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. üç haftadır kanalıma video yüklemiyordum çünkü işe başladım. Ama bundan sonra daha fazla video yüklerim. Çünkü hem mikrofonum var hem yeni telefona, yeni kameraya geçiyorum. Çok istekliyim video üretme konusunda ama bir türlü işte. Neyse, bundan sonra olacak. Yaz geldi çünkü, olmak zorunda. Tatil planımız var yakın zamanda. Her şeyi vloglayacağım.
Bu arada videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bir sonraki videoda görüşürüz.